Bırakmanız gerekir. Kahramanın Sonsuz Yolculuğunda Joseph Campbell'ın anlattığı gibi. Ne yapıyorsunuz? Bir yola çıkıyorsunuz ve egonuz sürekli değişime uğruyor. Peygamberlerin hicretmesi gibi. Bakın hepsinin hayatına görürsünüz bunu zaten. Ya da Paşam Selanik'te doğdu ama İstanbul'da öldü. Biz hayatımızda tabii muhacirlik ne biliriz? Başka ülkede de gittik yaşadık. Siz tabii bazen kendi ülkenizi, annenizi, babanızı ne yapmak? Geride bırakmak zorunda kalırsınız. Kendi toplumunuzu, geleneklerinizi aslında güneyden kuzeye gitmek demek. Geçmiş yaşamdaki kendi toplumunuzu ne yapıyorsunuz? Geride bırakıyorsunuz. Güney tabii sizin yani level'ın, seviyen 10 üzerinden 7 ise ruhsal alemde ne yapacaksın? 7 anne babaya doğacaksın. Burada bir tercih şansın yok. Tercih şöyle, o anne babaya geldikten sonra sen 7. basamaktan 8'e çıkmak istersin. Senin anacığın da seni böyle yoyo gibi böyle o kordonu